Bahar?
Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim.
Ay sen keşke gelmeseydin ya. İzin falan kullansaydın. Ha?
Yok, çalışma kurtarıyor beni. Ne zaman gitti?
Şimdi daha yeni buradaydı. Bir koş yetiş, belki yetişirsin. Hadi yetiş. Hadi yetiş.
Nerede Evren abi?
Kontrolümü yapıp gitti. Nereye gitti Bahar abla?
Ne zaman gitti şimdi? Burada mıydı şimdi? Evren! Evrencim. Evren! Evren! Evren!
Hanımefendi ne oluyor? Siz kimsiniz?
Sen kimsin? Sen kimsin? Evren'in motoru bu. Sen kimsin?
Evet, Evren Bey'den motoru satın aldım. Siz iyi misiniz?
Merhaba sevgili izleyiciler. Bahar, Rengin ve Çağla'nın kaçırılmasıyla birlikte hikayede büyük bir kırılma yaşandı. Olayların hem komik hem de son derece gergin anlarla iç içe geçmesi, izleyiciye tam anlamıyla bir duygu karmaşası yaşattı. Özellikle Evren'in yaşadığı korku ve paniğin ardından, Bahar ve Evren arasında bir süredir bastırılmış duygular su yüzüne çıkmaya başladı. Bu süreç, ikinin iliş ilişkisinde bir dönüm noktası olacak gibi görünüyor. Artık sadece geçmişin yükünü değil, geleceğe dair umutlarını da taşıyan bir bağ kurulmaya başlandı. Bu yakınlık, izleyiciye adeta Bahar ve Evren arasında yeni bir başlangıç mı geliyor sorusunu sorduruyor. Ancak dizinin dinamiği bu kadarla sınırlı değil. Bahar'ın tekrar büyük bir aksiyonun içine çekileceği sahneler, izleyiciyi diken üstünde tutacak. Hayati tehlike hala kapıda ve Bahar bir kez daha kendisini kaosun tam ortasında bulacak. Timur ve Rengin cephesinde ise gerilim giderek tırmanıyor. Aralarındaki çatışmalar artık sadece ikisini değil, çevrelerindeki herkesi etkilemeye başlıyor. Diğer yanda Evren, Bahar'a dostane bir şekilde yaklaşırken, Bahar'ın ondan beklentileri çok daha derin, çok daha duygusal olacak. Bu bölümde hem aksiyon, hem duygusal yoğunluk, hem de karakterlerin içsel çatışmaları zirveye ulaşıyor. Bahar'ın verdiği kararlar, Evren'in davranışları ve diğer karakterlerin alacağı pozisyonlar, hikayenin gidişatını tamamen değiştirebilir. Bu heyecan dolu bölümleri kaçırmak istemiyorsanız, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Siz bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bahar ve Evren arasında gerçek bir aşk doğar mı? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.